Canlar, ne haber? Öncelikle bilmenizi isterim ki Neden Efsane serisine çok kısa bir ara vereceğim. Yapmak istediğim birkaç video var, onları yaptıktan sonra seriye kaldığım yerden devam edeceğim. Haftaya Neden Efsane videosu görmediğinizde şaşırmayın ya da seri bitti sanmayın. Gelelim Black Mirror'a. Seriye başlarken kendimce efsane olan yapımların pek de dikkat edilmeyen yönlerine olabildiğince dikkat çekmeyi amaçladım. Yani zaten herkesin kolaylıkla fark edebildiği kurgu, sinematografi ya da müzikler gibi konulardan videolarımda olabildiğince kaçınmaya çalıştım. Çünkü bir filmi efsane yapan özelliklerin 4-5 farklı konudan ibaret olmadığını insanlara göstermek istiyordum ama o zaman bile bazı yapımları ismiyle öveceğim aklımın ucundan bile geçmiyordu. Black Mirror ismi üzerine çok az düşündüğünüzde nereden geldiğini rahatlıkla anlayabilirsiniz. Eğer üzerine düşünmezseniz çok da bir önemi olmadığını sanacağınız, sonradan öğrendiğinizde ise bu kadar bariz bir şey nasıl gözümden kaçmış diye düşüneceğiniz bir isim. Black Mirror'ı Türkçe'ye kara ayna olarak çevirmemiz çok da yanlış olmaz. Peki kara ayna dediğimde aklınızda ne canlanıyor? Cidden kara isli bir ayna mı? Yoksa çalışmıyorken görüntüleri çok rahat bir şekilde yansıtabilen siyah televizyon, tablet ya da telefon ekranları mı aklınıza geliyor? Şahsen benim aklıma ekranlar geliyor. Hatta evde telefonlar, televizyonlar dahil olmak üzere toplam ondan fazla kara aynaya sahip olduğum düşüncesi benim de tekrar tekrar yankılanıyor. Teknolojinin gitgide daha da hızlanan kontrolsüz ilerleyişini ve hayatın her noktasında vazgeçilmez olmasını, teknolojinin ilerleyişiyle birlikte gelen etik ve ahlaki konuları düşünmemizi sağlayan bir yapım için daha iyi bir isim olamazdı diye düşünüyorum. Şimdi gelin dizinin benim için neden özel olduğunu en baştan anlatmaya başlayayım. 2011-2012 yıllarında dizi film zevkine çok güvendiğim bir arkadaşım beni Black Mirror izlemem konusunda ikna etmişti ama dizi hakkında en ufak bir bilgi bile vermemişti. Hatta dizinin herhangi bir fragmanını bile izlememi istememiş, doğrudan ilk bölümü açıp izlememi söylemişti. Ki o zamanlar Black Mirror dizisi Netflix'e ait değildi. Kanal 4 isimli bir İngiliz televizyonunda yayınlanıyordu. Bizse diziyi tahmin edebileceğiniz gibi yasal olmayan yayın platformlarından izliyorduk. İlk bölümü izledim ve gördüklerime inanamadım. Bir dizi için aşırı cesur bir konuya yer vermişti. Düşünsenize, dizinin ilk bölümünde İngiltere Başkanı canlı yayında bir domuzla seks yapıyor. Akıl alır gibi değildi. Neyse, ilk bölüm biter bitmez büyük bir heyecanla arkadaşımı aradım. Abi bu ne böyle? Gördüğüm en iyi kaos başlangıcıydı. Şu an olayın devamını aşırı merak ediyorum. Acaba bu olaydan sonrasını dizide nasıl işlediler? Çok merak ediyorum falan dedim. Arkadaşımsa bana güldü. Niye gülüyorsun? Ne oldu dedim. Kanka Black Mirror antoloji dizisi dedi. Nasıl yani dedim. Bildiğin antoloji kanka. Her bölümü birbirinden bağımsız yani dedi. Yani bu olayın devamını görmüyor muyuz dedim. Yok kanka, görmüyoruz dedi. Bir anlığına çok üzüldüğümü hatırlıyorum. Arkasındansa her bölüm bu tarzda mı diye sormuştum. O da kanka her bölümün ortak bir noktası var ama ben söylemeyeyim, kendin öğren dedi.
Ben de tamam deyip telefonu kapattım ve ikinci bölümü izlemeye başladım. Hani şu yetenek yarışmasının olduğu uzak gelecekte geçen bölüm var ya, işte onu. Bölümü izlerken kafama takılan bir şey vardı. Diyordum ki ulan bunun ilk bölümle ne alakası var? Arkadaşım her bölümün ortak noktası olduğunu söylemişti. Ancak ne kadar dikkatli izlesem de ortak noktayı bulamıyordum. Neyse bölüm bitti ve ikinci bölümde beni düşünceden düşünceye, fikirden fikre sürükledi. Bölüm hakkında yarım saat kadar falan düşündükten sonra üçüncü bölümü açtım. Ancak üçüncü bölümü izlerken bölümlerin ortak noktasının teknoloji ve distopya olduğunu anladım ki bu durum ilginç çünkü ilk bölümün ana temasının teknoloji sayesinde kolaylıkla yayılabilecek bir kaos olması aklımın ucundan bile geçmemişti. Çünkü televizyonu artık teknolojik bir cihaz olarak bile görmediğimi fark ettim. Bölümdeki terörist İngiltere Başbakanı'nın canlı yayında bir domuzla seks yapmasını televizyon kanalları aracılığıyla herkesin izlemesini sağladığında bunun teknolojinin eksi bir yönü olduğunu hiç düşünmedim. Sanki televizyon kalaylı taş gibi on binlerce yıldır insanların kullandığı temel ürünlerden biriymiş gibi düşünmüştüm. Ve 1920'ler için ancak bilim kurgu konusu olabilecek bir hikayenin sadece 100 yıl içinde sıradanlaştığını, dolayısıyla başka birinin distopyasında yaşıyor olabileceğimizi düşünmeye başladım. Sonrasında ise bu aydınlanmanın eşliğinde ilk iki bölümü yeniden düşünmeye başladım. Ve yaptığım okumalar yarı yarıya değişmişti. Sonra daha fazla beklemeden diğer bölümü açmaya çalıştım ama ilk sezonun toplam 3 bölüm olduğunu ve ikinci sezonun çıkmasına daha bayağı bir süre olduğunu öğrendim. Neyse zaman yavaş yavaş ilerledi. Yeni bölümler geldi ve hepsinde yeni bir bakış açısı, yeni bir ahlaki sorunla karşılaşmaya devam ettim. Ki bu açıdan sanırım gerçek hayata en fazla etki eden dizi bu diyebilirim. Normalde devletlerin pek de umrunda olmadığı birçok teknolojik gelişmenin yanında getirdiği etik ve ahlaki sorunlar halk ve yetkililer tarafından tartışılmasına vesile olmuş bir dizi Black Mirror. Örneğin İngiliz hükümeti velev ki ilk bölümdeki gibi ülkeyi kaosa sürükleyebilecek bir olayı tüm kanallardan yayınlamayı başardı. Bu durumda ne yapmalıyız ya da bu durumun hiç yaşanmaması için ne gibi önlemler almalıyız konularını tartışmak üzere bir komisyon kurulmuştu. Bu sadece tek bir örnek. Black Mirror tartışmaya açtığı konularla değil, şahısları, kurumları ve devletleri bile bu konuda düşünmeye zorlayabiliyor. Bunların yanı sıra teknolojinin kötü yanlarını da gözümüze doğrudan sokabiliyor. Örneğin hani şu sosyal medya bölümü vardı ya, herkesin herkese puan verdiği bölüm. Bölüm bir distopya gibi görünse de aslında yaşadığımız hayattan pek bir farkı yok. Bölümde puana dayalı bir hiyerarşi sistemi var. Gerçek hayatta ise takipçi sayısına bağlı. Çoğu insan takipçi sayısına göre muamele görüyor. Ona göre tavır takınılıyor ve ona göre ciddiye alınıyor. Hatta bazılarımız bu durumu o kadar kabullenmiş ki olması gereken şey buymuş gibi davranıyor.
Örneğin Twitter'da biri bir konu hakkında düşüncesini yazıyor. Yüksek takipçili biri de gelip o tweetin altına bu konularda konuşmak için takipçi sayın çok az deyip dalga geçebiliyor. Black Mirror bölümleri size sadece teknolojinin ilerlemesinden doğan etik ve ahlak konularını düşündürtmüyor. Size özbenliğinizi, kişiliğinizi sorgulatıyor. Bazı bölümlerle birlikte onun yerinde olsam aynısını yapar mıydım acaba? Yapsaydım ben de mi kötü biri olurdum? Yoksa zaten iyi biri taklidi yapan kötü biri miyim tarzı onlarca soruyla baş başa kalıyorsunuz. Normalde burada bunu bu kadar iyi başaran başka bir yapım var mı bilemiyorum derdim. Ama bu sefer bu tip konularda en az Black Mirror kadar iyi olan bir yapım daha olduğunu biliyorum. İlginçtir ki o da bir Netflix projesi. İsmi Love, Death and Robots. Yani Aşk, Ölüm ve Robotlar. Bölümleri 7 ile 30 dakika arasında değişen bu yapım daha ilk bölümden itibaren hemen her açıdan Black Mirror'ı anımsatıyor. Eğer hala izlemediyseniz bilin ki çok geç kalmışsınız. Zaten tüm bölümleri toplasanız 2 saat falan sürmez. Bir oturuşta izleyebilirsiniz. Black Mirror her bölüm farklı bir konuyu ele aldığı için bölümler hakkında genel konuşmak gerçekten zor. Bu yüzden videoyu uzatmak yerine ileride Black Mirror'ın her bölümü için ayrı ayrı analiz videoları yapacağımın sözünü vererek yavaştan videoyu noktalandırmak istiyorum. Sadece Black Mirror için değil, Love, Death and Robots dizisi için de benzer bir şey planlıyorum, bilginiz olsun. Tamam, farkındayım. Çok fazla video serisi sözü verdim size ve henüz hiçbirine başlamadım. Bu konuda bana kızıyor olabilirsiniz ama emin olun hepsini tek tek yapacağım. Şu an sadece zamanım olmadığı için haftada bir video hazırlayabiliyorum kanalıma. Bu sorunu en kısa sürede gidereceğim, bilginiz olsun. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın. İyi ki varsınız.